Ali, köyün en çalışkan gençlerinden biriydi. Üniversiteyi şehirde bitirmiş, sonra sevdiği kız olan Elif'le evlenmişti. Elif'in annesi yani kayınvalidesi Meryem Hanım, köyde saygı duyulan, olgun, güçlü bir kadındı. Yıllar boyunca kocasının gölgesinde yaşamış ama iç dünyasında kimsenin bilmediği fırtınalar taşımıştı. Ali, düğünden sonra karısıyla birlikte Meryem Hanım'ın evine taşındı. Çünkü köyde gelenek böyleydi. Genç çiftler, büyüklerin yanında yaşar, onlara yardım ederdi. Başta her şey normaldi. Ali işe gidiyor, Elif annesine ev işlerinde yardım ediyordu. Fakat zamanla Ali'nin gözleri, Meryem Hanım'a istemeden takılmaya başladı. Meryem Hanım altmış yaşını geçmişti ama hala dimdik duruyordu. Gözlerinde derin bir bilgelik vardı. Ali bazen onu mutfakta çalışırken izliyor, ellerinin zarif ama güçlü hareketlerine dikkat ediyordu. İçinde garip bir his uyanıyordu. Saygı mı, hayranlık mı, yoksa bambaşka bir şey mi? Bir akşam köyde elektrikler kesildi. Ev karanlığa gömüldü. Elif komşuya gitti, Ali ise evde kaldı. El fenerini ararken mutfağa girdi, orada Meryem Hanım'ı gördü. Kadın pencerenin önünde oturmuş, yağmur damlalarını izliyordu. Yüzünde hem hüzün hem de gizemli bir ifade vardı. Ali, dedi yumuşak bir sesle. Hayat çok garip değil mi? İnsan gençken bir şeyleri erteleyip duruyor. Sonra bir bakıyor, ömür geçmiş. Ali, bu sözlerin ağırlığını hissetti. Yanına oturdu. Doğru söylüyorsunuz Meryem Hanım, dedi. Ama siz hala çok güçlüsünüz. Sizden öğreneceğimiz çok şey var. Meryem gülümsedi ama gözlerinde derin bir boşluk belirdi. O an Ali'nin kalbi hızlandı. İlk defa kayınvalidesinin gözlerinde gizlenmiş yalnızlığı gördü. Bu yalnızlık, onların arasında farkında olmadan görünmez bir köprü kurdu. Ali, o geceyi uzun süre unutamadı. Kayınvalidesinin gözlerindeki yalnızlık, sanki kalbine kazınmıştı. Elif ise hiçbir şeyden habersizdi. Günler normal akıyordu. Sabah erken kalkıyor, bahçeyle ilgileniyor, tarlaya gidiyor, akşam sofrada buluşuyorlardı. Ama Ali'nin içinde bir şey değişmişti. Meryem Hanım bazen avluda otururken uzun uzun gökyüzüne bakardı. Ali bunu fark eder, yanında durmak isterdi ama çekinirdi. İçinde garip bir çatışma vardı. Hem saygı duyduğu kayınvalidesine yakın olmak istiyor, hem de bu duygunun yanlış olduğunu biliyordu. Bir gün Elif hastalandı. Yüksek ateşle yatağa düştü. Ali işten dönünce annesi telaşla seslendi. Ali, kızım bütün gün yatıyor, yemek de yemedi. Ali hemen Elif'in yanına gitti. Ama Elif uyuyordu. Meryem Hanım çorbayı hazırlamış, Ali'ye döndü. O iyileşir, merak etme, dedi. Ama sen de yoruluyorsun.
Biraz dinlen. O an Ali, mutfakta yalnız kaldı. Meryem Hanım elindeki kaşığı yavaşça bıraktı, alnındaki teri sildi. Ali istemeden yaklaştı, size de çok yük oluyor, hakkınızı ödeyemem, dedi. Kadın başını kaldırdı, göz göze geldiler. Bu bakış sıradan değildi. Sessizlik ağırlaştı. Meryem Hanım hemen arkasını döndü. Ben alışkınım, yıllardır bu evde böyle, dedi ama sesi titremişti. O andan sonra ikisinin arasında görünmez bir sır başladı. Ne Elif, ne komşular bunu fark ediyordu. Ama Ali'nin kalbi her geçen gün daha hızlı atıyordu. Bir akşam Elif erkenden uyudu. Ali avluya çıktı. Hava serindi, ay ışığı tüm köyü aydınlatıyordu. Birden Meryem Hanım kapıda belirdi. Elinde eski bir yorgan vardı. Hava soğudu, üşürsün, dedi. Ali teşekkür edip aldı. Kadının elleri aniden onun ellerine dokundu. Kısa bir an zaman durdu. İkisinin de nefesi kesildi. Ama hemen geri çekildiler, hiçbir şey olmamış gibi yaptılar. O gece Ali gözüne uyku girmedi. Kendi kendine fısıldadı. Ben ne yapıyorum? Bu hisleri nasıl taşıyacağım? Ama kalbinin derinlerinde cevabı biliyordu. Ali artık gündelik işlerini yaparken bile kayınvalidesinin yüzünü hatırlıyordu. Tarlada çalışırken bile aklına o geceki dokunuş geliyordu. Elif'in yanında sessiz kalıyor ama gözlerinde başka bir dünyanın izleri dolaşıyordu. Meryem Hanım da aynı şekilde farklı davranmaya başlamıştı. Ali'nin gözlerinden kaçıyordu ama ne zaman ikisi yalnız kalsa sessizlik ağırlaşıyordu. Sanki söylemek istedikleri vardı ama söyleyemiyorlardı. Bir gün köyde büyük bir yağmur bastırdı. Elif komşuya gitmişti. Evde sadece Ali ve Meryem vardı. Çatıdan sızan yağmur damlaları kovaya düşüyor, evin içinde yankılanıyordu. Ali, merdivene çıkıp çatıyı tamir etmeye çalıştı. Ama ayağa kaydı, neredeyse düşüyordu. Tam o anda Meryem Hanım koşup onu tuttu. İkisi birlikte yere oturdular. Ali'nin kalbi deli gibi atıyordu. Ali! Dikkat et oğlum, dedi Meryem, sesi titrek ama içten. Ali gözlerini kaldırdı, kadının gözlerine baktı. Bu bakış çok uzun sürdü. Yağmur sesi arka planda çalarken ikisinin de dudaklarından tek kelime çıkmadı. Ama kalpleri konuşuyordu. Meryem Hanım hemen kalktı, uzaklaştı. Ama Ali'nin içinde bir şey koptu. Artık bu hisleri gizlemek çok zordu. O gece Ali odasında uyuyamadı. Yüreğinde bir yangın vardı. Kalktı, avluya çıktı. Gökyüzü hala karanlıktı, yağmur durmuştu ama toprak kokusu hala havadaydı. Birden mutfaktan ışık geldiğini gördü.
Kapıyı açtığında Meryem Hanım'ı buldu. Kadın yalnız başına çay içiyordu. Ali tereddüt etti ama sonra yanına oturdu. "Uyuyamadınız mı?" diye sordu. "Yok," dedi kadın. "İnsan bazen içindeki düşüncelerden kaçamıyor." Sessizlik. Çayın buharı arasında iki insanın nefesleri karışıyordu. Ali cesaretini topladı. "Meryem Hanım. Biliyorum, yanlış gibi görünüyor. Ama ben, sizin yanınızdayken farklı hissediyorum." Kadın dondu. Uzun süre sessiz kaldı. Sonra yavaşça başını eğdi. "Sus Ali," dedi kısık sesle. "Bu sözleri duymamamız gerek." Ama gözlerinden yaş süzülüyordu. O an Ali anladı. Bu yalnızca kendi kalbinin yangını değildi. Onların arasında gerçekten var olan ama gizlenmesi gereken bir sır vardı. Ali ile Meryem Hanım'ın arasında artık geri dönüşü olmayan bir sessizlik oluşmuştu. O gece mutfakta dökülen gözyaşları ikisinin de kalbine mühürlenmişti. Söyleyemedikleri sözler sustukça büyüyor, daha ağır bir yük haline geliyordu. Ertesi gün Elif hiçbir şey fark etmemiş gibi davrandı. Ama Ali'nin gözlerinde sürekli bir gölge vardı. Tarlada çalışırken bile aklı hep o sahnedeydi. Meryem Hanım ise sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor ama her fırsatta ondan kaçıyordu. Bir akşam köyde düğün oldu. Herkes eğlenirken Ali, köy meydanında bir köşede oturuyordu. Elif akrabalarıyla sohbet ediyordu, Meryem Hanım ise kalabalığın içinde kaybolmuştu. Bir an Ali'nin gözleri onu buldu. Kadın uzak bir köşede yalnız başına duruyordu. Yüzünde kimsenin fark etmediği bir hüzün vardı. Ali dayanamadı. Yanına gitti. "İyi misiniz?" diye sordu. "İyiyim," dedi kadın ama sesi titriyordu. O an kalabalığın içinde bile yalnız olduklarını hissettiler. Birkaç saniyelik bakış ikisinin de kalbini paramparça etti. Düğünden sonra eve döndüler. Elif yorgunluktan erkenden uyudu. Ali ise avluda dolaşıyordu. Birden mutfaktan ses geldi. İçeri girdiğinde Meryem Hanım'ın ağladığını gördü. "Meryem Hanım," dedi Ali yanına yaklaşarak. Kadın hemen gözyaşlarını sildi. "Hiçbir şeyim yok. Sen de git yat." Ama Ali'nin sabrı kalmamıştı. Onun önünde diz çöktü. "Lütfen bana yalan söylemeyin. Siz de hissediyorsunuz, biliyorum." Kadın sustu. Ellerini yüzüne kapadı. Sonra kısık bir sesle fısıldadı. "Ali, bu yol çıkmaz sokak. Hem sen benim damadımsın, hem de Elif'in kocasısın." Ama o anda gözlerinden süzülen yaşlar, aslında kalbinin ne kadar çok bağlandığını gösteriyordu. Ali, onun ellerini tuttu.
Ben size zarar vermek istemem. Ama içimdeki bu duyguyu inkar edemem. Bir anlık sessizlikten sonra, kadın ellerini geri çekmedi. Bu sessizlik, aslında her şeyin cevabıydı. Ali ile Meryem Hanım arasında artık saklanamayacak kadar derin bir bağ oluşmuştu. Günler geçtikçe bu duygu daha da büyüyor ama aynı zamanda onları ağır bir vicdan yüküyle sıkıştırıyordu. Elif hiçbir şeyden şüphelenmiyordu, bu da Ali'nin kalbini daha çok yaralıyordu. Bir gece köyde büyük bir fırtına çıktı. Ev sallanıyor, rüzgar pencereleri zorluyordu. Elektrikler kesildi, ev karanlığa gömüldü. Elif odasında uyurken Ali avluya çıktı. Orada Meryem Hanım'ı gördü. Kadın gökyüzüne bakıyordu, rüzgar saçlarını savuruyordu. Ali yaklaştı. "Üşüyorsunuz," dedi. Meryem Hanım başını çevirmedi. Yalnızca fısıldadı. "Ali, biz yanlış yoldayız. Kalbim bana farklı söylüyor ama aklım hep engel oluyor." Ali'nin gözleri doldu. "Ben de aynı şekilde hissediyorum," dedi. "Ama artık geri dönemem. İçimdeki bu duyguyu susturamam." Kadın gözlerini kapadı. Sessizlik, rüzgarla birleşti. Sonra yavaşça konuştu. "Belki de hayat böyle olmalıydı. Bazen en doğru olanı seçmek, kalbi parçalar." Ali, onun ellerini tuttu. Bu, belki de ilk ve son kezdi.
Göz göze geldiler.
Kalplerinde fırtınalar kopuyordu ama dudaklarından tek bir kelime çıkmadı. Çünkü bazı aşkların dili yoktu, sadece acısı ve hatırası vardı. O gece birbirlerine en yakın oldukları andı. Ama aynı zamanda en uzak. Çünkü biliyorlardı ki bu bağ asla gün yüzüne çıkamayacaktı. Sabah olduğunda her şey yine eski düzenine döndü. Elif gülümseyerek kahvaltı hazırladı. Ali ile Meryem Hanım hiçbir şey olmamış gibi masaya oturdular. Ama göz göze geldiklerinde ikisinin de kalbi aynı şeyi fısıldıyordu. Bizim hikayemiz burada bitmedi. Sadece kalbimizin derinliklerinde gizlendi. Aradan aylar geçti. Köyde hayat olağan akışına döndü. Ali, dışarıdan bakıldığında her zamanki damat, Meryem Hanım ise yine saygı duyulan kayınvalideydi. Elif mutlu görünüyordu, çünkü hiçbir şeyin farkında değildi. Ama bazen, akşamüstleri güneş batarken Ali avluya çıktığında, Meryem Hanım da aynı anda kapının önüne çıkardı. Göz göze gelirler, hiç konuşmazlardı. Yalnızca kısa bir bakış, bütün geçmişi hatırlatmaya yeterdi. O anlarda ikisinin de kalbinde aynı düşünce yankılanırdı. Biz yaşanması mümkün olmayan bir hikayenin kahramanlarıydık. Ama yine de bu aşk, ömrümüzün en gizli ve en gerçek parçası olarak kaldı. Ve böylece köyün sessizliğinde saklanan bu sır, onların kalbinde sonsuza kadar yaşadı.